Ashab-ı Suffa. Suffa, binanın bitişiğinde güneşe karşı yapılan gölgelik demektir. Mescid-i Şerif'in bir tarafında evsiz ve yurtsuz olanların, fakir misafirlerin barınması için bir gölgelik yapılmıştı. Bunun üstü kapalıysa da etrafı açıktı. Barınacak bir çatı altı bulamayan yoksullar ve kimsesiz garipler burada yatıp kalkarlardı. Bunlar daima Hazreti Peygamber'in yanında bulunur, onun ilm-i feyzinden istifade ederler, mişkat-ı nübüvvetten nur alırlardı. Aile gaileleri olmadığından dünya kaygısından uzak, tasadan azade bir halde kendilerini ilme verenler vardı. Bu itibarla Suffa alelade bir sığınak değildi. Bir ilim müessesesiydi. En çok hadis belleyen Ebu Hüreyre burada yetişmiştir. Burada barınanlardan biri evlenince ayrı bir eve taşınır, arkadaşlarından ayrılıp bir aile ocağı kurardı. Ashab-ı Suffa fakir insanlardı. İplerini alıp kırlardan odun toplarlar, onları satıp yiyeceklerini temin ederler, geçimlerini sağlarlardı. Kendi ellerinin emeğiyle geçinmeye çalışırlardı. Fakat her vakit iş bulamadıklarından aç kaldıkları da olurdu. Hazreti Peygamber kendisine gelen hediye ve sadakaları bunlara tevzi ederdi. Ensar bunlara hurma salkımları gönderirler, onlar da bunları gölgeliğin içinde kuruturlardı. Onlarla karınlarını doyurmaya çalışırlardı. Ashabtan hali vakti yerinde olanlar, bilhassa ensarın zenginleri, Ashab-ı Suffa'yı yani Suffa'da yaşayanları gözetip ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırlardı. Sa'd bin Ubade âli cenab bir zattı. Bazen sofrasında 80 kişiyi doyurduğu olurdu. Hazreti Peygamber bunlarla çok yakından alakadar olur, onlarla daima ilgilenerek elinden gelen yardımı yapardı. Bir gün Hazreti Fatıma'nın el değirmeniyle buğday çekip un öğütmekten elleri kabarmış ve yaralanmıştı. Muhterem babacığına ellerini göstererek bir yardımcı isteyince, "Kızım, Ashab-ı Suffa'nın ihtiyaçlarını gideremediğimiz halde ben sana nereden ve nasıl yardımcı bulayım?" demişti. Ashab-ı Suffa içinde açlıktan namazda ayakta duramayacak hale gelenler bulunurdu. Öyleyken yine ibadetten geri kalmazlardı. Zaten onlar gecelerini ibadetle ve Kur'an okumakla geçirirlerdi. Bunlara Kur'an-ı Kerim'i öğreten, ezberleten bir muallim vardı. Bunların içinde İslam dinini, kitap ve hadisi etraflı surette öğrenenler mevcuttu. Harice bir mürşit göndermek icap ettikçe Ashab-ı Suffa arasından intihab olunurdu. Maune gazvesi esnasında bunlar irşat vazifesini ifa için gönderilmişti.